Herkese merhaba. Iberia D L C'sinde şu an Bask bölgesine gireceğiz. Bayonne şehrinden çıktık Fransa'nın. Bilbao şehrine gidiyoruz. Bask bölgesinin en büyük şehirlerinden birisi. Merkezi diyelim ya da. Şu an girdik sayılır mı ya? Yani evet, artık İspanya'dayız diyebiliriz. Dün akşam canlı yayında İberya'yı üç buçuk saat oynadık. Birçok yere gittik. Tabi bitiremedik henüz. Selçuk abiyle yapamadık ama bu akşam yapacağız. Pazar akşamı yapacağız. Şimdi ben e, devam ediyorum. Bu arada tekrar gideceğim yeri göstereyim. Şimdi ben Bilbao'nun endüstri merkezine gideceğim. Liman tarafına gitmeyeceğiz. Daha sonra oraya geçeriz. Yine bu videoda Fransa'dan çıkıp İspanya'nın Bilbao şehrine gideceğiz. Sadece şu kısmı göreceğiz. Gerçekten güzel yerler var. Onu da söyleyeyim. Hop. Şimdiye kadar tasarlanan en iyi harita D L C diyebiliriz artık, buna eminiz. Gördük yani. Çok dolu, çok canlı bir harita tasarlanmış. Ve bölge de zaten çok canlı ve önemli olduğu için E T S ikiye de aynı şekilde aktarılmış. Oynarken bunu anlıyorsunuz. Şimdi izleseniz bile belki anlayamayabilirsiniz. Şu an kasislerden ses çıkıyor. Evet, İberya'ya özel olan kasislerden ses çıkabiliyor F-Mod sayesinde. Normal kasislerdeki sesleri kaldırmışlardı ama bunları da getirdiler ileride. Şu an Iberia D L C çıktığı için çıkışa özel olarak bazı özel ortam sesleri bulunuyor. Bu daha sonra muhtemelen haritanın geri kalan kısmına da eklenir. Ama bu için tabii ki de biliyorsunuz zaman lazım. Çünkü sadece harita çıkarmıyorlar. bir kırk güncellemesine çıkarmışlardı ve bir kırk sayesinde çok daha güzel görünüyor Iberia D L C. Buradan çıkmak istemeyebilirsiniz ya D L C çıktığında. Harbiden böyle. Yani şimdiden oynuyoruz, görüyoruz neyin nasıl olduğunu ve oynamak başka, onu tekrar söyleyeyim. Anlıyorsun yani ne kadar güzel olduğunu, ne kadar iyi yapıldığını. E bize de zaten harita bakımından bu lazımdı. Modlu bir şeye ihtiyacın kalmayacak artık Iberia tarafında, yani hiç, hiç ihtiyacınız yok artık. on numara yapmışlar her tarafı. Çünkü yeni bitki örtüsünden tut, yeni asetlere kadar her şey full e, olarak modellenmiş, aktarılmış. Orada hissettiriyor sana. Bölge farklılıklarını hissettiriyorsun, hissettiriyor sana. Ondan sonra iklim farkını anlayabiliyorsun, geçişleri anlayabiliyorsun, görebiliyorsun. İnanılmaz olmuş. Bu harita konusunda on numara iş çıkarmışlar. Yani liman bölgeleri falan, hani sanayi yerleri, depoların olduğu yerler inanılmaz güzel. Şehir merkezi inanılmaz güzel. Her ayrıntıyı düşünmüşler ve eklemişler ne varsa. Şu an bu yolu İs-, Promos İspanya'sından biliyorsunuzdur zaten. Yabancı gelmiyordur. Sarıman'la gidiyoruz.
Bu kayalar için özellikle hani kayalar, yamaçlardaki o dokular, yeni çalışmalar çok güzel gösteriyor. Daha böyle gitmediğimiz bir sürü yer var. Buradaki bitki örtüsü biraz daha e, tanıdık olduğumuz bir bitki örtüsü ama güneyinde öyle değil. Bu kez şeyler daha güzel. Bunu Barcelona'da gördük. E, Porto'da gördük, Lizbon'da gördük. Çok farklı, yeni, böyle belki de ilk defa gördüğümüz ya da böyle direkt şehrin içinden bir şeyler gördüğümüz için güzel oluyor. Bak bir anda yeni çimenler e, değişmeye başladı. Şu an Vitoria Gasteiz Burgos'a gidiyoruz. Girdik. Buradan yine Burgos'a doğru devam ediyoruz. Diğer tarafa çıkacağız. La Pazza diye bir yer var. Burada aynen bir fabrika, büyük bir fabrika, şirket de var aktif olarak. Buradan geri döneceğiz. Yamaçları yine görüyorsunuz. Harika duruyorlar. Bunları bol bol kullanacaklar.
Ve Bilbao'ya girdik şu an. Bilbo diyelim kısaca. Sağdan giriş varmış. Aa. Evet, aşağıya gidiyorsunuz. Buradan geçebiliyorsunuz yani. Oo, inanılmaz yerler görüyorsunuz ya. Yine bu D L C'de bu olayı çözmüşler artık, hani bu depoların olduğu yerlerde farklı tasarlanmışsa gerçekte olduğu için, hani coğrafyadan dolayı birebir yapmışlar. Çok da güzel görünüyor. Ve yine zaten dün akşam Iberia canlı yayında oynarken bir sürü böyle reklam panosuna tanık olduk. Bir sürü e, dükkan ismi, bir sürü caddeye, sokağa girdik böyle. Yıllarca beklediğimiz o tasarımı Iberia'da artık buluyoruz. Road to the Black Sea'de de gelmişti o tasarımlar. Ama buradaki kadar değil. Buradan bir iş daha aldım. Hemen e, limana doğru gideceğim. Sarı mana uygun bir sarı dorse. Atlantik Lojistik diyelim buna da. Sağdan dönmek istiyorum. Burada garajımız var. Garajı alabilirsiniz burada. Nasıl döneceğiz bilmiyorum ama. Buradan evet, üstünden geçmiştik bu yolun. Güzel olmuş.
Çok böyle özel şeyleri eklemişler. Yani bunlara aslında bazı şeyler gerçekten gerek bile yok. Mesela yine görüyoruz burada bir tane. Bazı şeyler gerçekten gerek yok. Yani olmasa da olur mesela E T S iki için. Ama eklemeyi tercih etmişler ve ne varsa orada birebir olarak modelleyip aktarmışlar. Bunun için zaten ne gerekiyor? Daha fazla zaman gerekiyor. D L C'nin biraz da herhalde gecikmesi nedeni bu. Bu kalite ayrıntısını da bu seviyede yapmak istemişler. Burası ne ki? Ne bölgesi burası? Mesela Cezayir falan mı burası? Yani biraz öyle görünüyor da.
Sağdan girersem diğer şirkete giderim. Ama ben böyle gidip döneceğim. Ve limanı görüyorsunuz. Yine zaten limanı önemli olan bir bölgedeyiz. Kıyı kentlerinden birisi diyelim. Solda servisimiz var. Otel var. Sağdan giriş yapacağız. Bu arada e, tekrar söyleyeyim. Yamaçlardaki bu kayalar yeni. Yani tamamıyla yeni ve bu sayede e, bunları her yerde görebiliyorsunuz. Mutlaka görüyorsunuz. Bu sayede E T S iki harita tasarımı anlamında hem yeni bitki örtüsü hem yeni arazi yüzeyleri, yeni işte kaya dokuları gibi şeylerden dolayı A T S ile birlikte eşitlenmiş durumda. Yani yıllar sonra evet Road to Black Sea de aslında biraz eşitliyordu ama Iberia e, direkt Amerikan Truck Simulator ile aynı seviyeye getiriyor haritayı. Bunu dün akşam yayında gördük yani oynadığımız için. Artık A T S lobisinin işi biraz zor. Yani işimiz biraz zor. Biraz savunamayacağız. A T S'nin en azından hala bütün haritaları iyi. Aynı kalitede. E T S ikinin öyle değil.